Ne diyeceğimi biraz düşündüm. Şu geldi aklıma.
Hadi bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Emeğinize sağlık. Gününüz kutlu olsun. Ya beşincisi düzenleniyor. Ben ilk kez katıldım. Rize'nin bir mozaiğini ilçe ilçe dolaştık. Aytekin kardeşimize teşekkür ediyoruz. 5 dakika içinde Rize'nin tamamını dolaştık. Gece görüntüsüyle, gündüz görüntüsüyle değişik açılardan farklı bir bakış açısıyla fotoğraflamış. Yeri gelmişken 10 Ocak Dünya Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum. Aynı zamanda da İdareciler de günüymüş. İdarecilerimizin de günü kutlu olsun.
Sergiyi güzel bulduk. Adeta fotoğraf çekme ile fotoğraf sanatı icra etme arasındaki farkı izledik bu sergide. Çünkü fotoğraf sanatı aslında gerçeği kendi yorumunuzla, gözlemlerinizle yorumlayabilmektir. Onun için Aytekin kardeşimiz Rize ilçeleriyle beraber gecesiyle, gündüzüyle, bütün yönleriyle bize yorumlamış oldu. Her sene bu etkinliği yapıyor. Bu şekilde Rize'mizin görülmeyen veyahut da bir kısmımızın görmediği yerleri bizim gözlerimizin önüne sermiş oluyor. Bu anlamda kendisine ve bu vesileyle de Çalışan Gazeteciler Günü münasebetiyle hepinizin gününü kutluyoruz.
Çok mükemmel buldum. Rize'nin birçok bölgesini resimleyerek burada sergi haline getiren Aytekin Kalender kardeşimize hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Sergi zaten Aytekin Bey'in tecrübesiyle beraber ilimizin tarihi, turistik, kültürel değerlerini değişik bir bakış açısıyla günümüz teknolojilerine uygun olarak kullanılarak hazırlanmış bir sergi. Çok başarılı buldum. Her yıl kendini geliştirerek üzerine koyan bir sergi. Bizler de faydalanıyoruz. Farklı bakış pencerelerinden ilimizin farklı mekanlarını farklı bakışlarla görebiliyoruz. Bu da bizleri mutlu ediyor. İlimize çok büyük bir değer katıyor. Kendilerine bu konuda başarılı buluyorum. Çok da teşekkür ediyorum.
Sergiyi güzel buldum. Rize'mizin çeşitli yerlerindeki güzellikleri sergilemişler. Emeklerine sağlık. Bugün aynı zamanda da 10 Ocak Gazeteciler Günü nedeniyle çalışan emekçi gazetecilerin gününü kutluyorum. Saygılar sunuyorum.
Çok beğendim sergiyi. Daha sık sık sergilerin olmasını istiyoruz. Hatta biz artık ilçelere de bu sergilerin yapılmasını istiyoruz. Rize merkez odaklı olmasın. Ben mesela Ardeşen'den geliyorum. Aynı sergileri Ardeşen'de de istiyoruz. Gelemeyenler için onların da selamını iletiyorum.
Vallahi ben de fotoğrafla ilgilenen biriyim. Gayet başarılı buldum. Tabii drone teknolojisini kullanmış. Kendisini tebrik ediyoruz. Rize'yi Bütün güzelliğiyle ve çirkinlikleriyle göstermiş. <laughs> Tabii güzel bir görsel, güzel bir şölen. Umarım herkes iyi bulmuştur.
Fotoğraf sergisini güzel buldum. Aytekin Bey şehrimizdeki cidden yapılaşma ile ilgili çok güzel net kareler almış. Hem tabii şehrimizin kültürel özellikleri, coğrafi yapısını da gösteriyor. Başarılı buldum. Kendisini tebrik ediyorum. Gazeteciler Günü'nde kutluyorum tüm gazetecileri.
Resim sergisini güzel bulduk. Resimde Rize daha güzel gözüküyor. Yani Aytekin özellikle güzel olan resimleri seçmiş herhalde. Resimde Rize'yi bu şekilde gören herhalde gidip oralarda görmek ister. Bu da Rize için güzel bir anlam ifade ediyor.